Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynayacağız. Gördüğünüz üzere. Arkadaşlar bu benim eskiden oynadığım, yani önceden yükledim de o duruyormuş. Ben onu bilmiyordum arkadaşlar. Ben bilmiyordum. Ama neyse ki geri geldi. Buna sevindim arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte birkaç el açacağız arkadaşlar. Bugün yeni videolar da gelecek. Brawl Stars videosu. Şimdi evet, rakip. Arkadaşlar bu maç birazcık zor olacak gibi. Evet. Onu oyalandırır diyecektim. Tuşun yönünü değiştirdi. Atamadım. Aha. 2-1. Allah. Arkadaşlar ya. Zor olacak demiştim. Aha. Çok güzel bir gol arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çok güzel bir gol attım. Arkadaşlar önümüzdeki kişi birazcık zorlayacak bizi, beni. Güzel. Güzel oynuyor arkadaşlar. Bakın. Neyse atmaya çalışacağız. Sus diyor bana. Neyse arkadaşlar, bu maçı yeneceğiz. O belli oldu. Evet. Allah, bunu da atamadım. Arkadaşlar ben oynamayı bilmiyorum. Kaç süredir oynamıyorum. Normal arkadaşlar. Neyse gittikçe alışacağım. Ne yapayım? Bu ne arkadaşlar? Reklam çıkıyor hep.
Bu da zor olacak. Zor olacak gibi bu da arkadaşlar. Evet, bu kadar. Çok güzel yaptım. Aha, gol. Bu kadar. O nasıl gol? Ben oynamayı bilmiyorum. Arkadaşlar, bugün yeni Brawl Stars videomuz gelecek. Evet, bu kadar. Aha. Arkadaşlar, alışmaya başladım oyuna. Ya bu neden bana topu veriyor? Ben vuruyorum, oluyor. Bence vermeyecekti. Allah. Nasıl yedim? Maalesef. Uf, yiyoruz. Aha, yemiyoruz. Neyse, devam. Aha, bu kadar. Arkadaşlar, birazcık sessiz konuşmuş olabilirim. Çünkü saat 1 mi? Ay 1 diyorum. Saat 9.35'miş. Şaka yaptım arkadaşlar. Tabii ki de. Neden çok bağırıyorum? Yani şu arkadaşlarım olunca öyle daha eğlenceli oluyor çektiğim videolar. Şu anda da çok yani böyle ses çıkarmak istemiyorum. Neyse arkadaşlar. Birazcık daha oynayacağız. Bir 10 dakika mı ne sürecek video. Şu anda 6 dakika oldu. Şu paketimizi bir açalım. Çıkar düzgün inşallah.
Çıkmıyor arkadaşlar. Düzgün bir şey vermiyor. Neyse şunlar dolsun bari. Ya dolmuyor arkadaşlar. Bunları doldurmak çok zor. Dolduramıyorum ben de. Ne yapayım? Ama güzel yendim. 9-3 arkadaşlar. 9-3 yendim. Atamadım. Olmuyor. İnternet kesildi. Aa, attım. İnternet kasıyor. Ya bu ne biçim şeydir? İnternetini yap. Ne yap internetini, bir şey yap. Beleşe kazanacağım yoksa. Arkadaşlar ben oynamayı unutmuşum. Neyse devam. Yeniliyorum. Ayağın da bana. Aha. 3-2. Devam devam devam. Kafasıyla sektiriyor. Ve gol atıyor. Bu ne biçim bir şey? Rakip dediği benim herhalde. Çünkü kaybediyorum. Kazanabilir dedi. Ama kazanamayacağım. Bu adam pro çünkü. Olmuyor. Olmuyor. Heh, gol. Bari berabere bitsin. Ver. Ya bana ver. Ver atayım. An gol. Beraber hadi. Hadi hadi. Bir tane gol istiyorum. Aha 5-5. 5 saniyede 5-5 arkadaşlar. Aha 1 saniye kala 6. golü attım. Bu kadar. Oo, çok güzel attım. Arkadaşlar nereden nereye çıktım düşünün. Allah'ım çok güzel oynadık. Arkadaşlar burada videoyu bitirelim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Yorumlara yazı bir şeyler yazmayı unutmayın. Bye bye.